Peygamberimiz Hazreti İsa'nın ayeti kerime sözleri. Rabbim, bana bir beşer dokunmamışken, nasıl bir çocuğum olabilir? Dedi. Fakat, Allah neyi dilerse yaratır. Bir işin olmasına karar verirse, yalnızca ona ol der, o da hemen oluverir. Ali İmran 47. Gerçek şu, ben size Rabbinizden bir ayetle geldim. Ben size çamurdan kuş biçiminde bir şey oluşturur, içine üfürürüm, o da hemencecik Allah'ın izniyle kuş oluverir. Ve Allah'ın izniyle doğuştan kör olanı, alaca hastalığına tutulanı iyileştirir ve ölüyü diriltirim. Yediklerinizi ve biriktirdiklerinizi size haber veririm. Şüphesiz, eğer inanmışsanız bunda sizin için kesin bir ayet vardır. Ali İmran 49. Benden önceki Tevrat'ı doğrulamak ve size haram kılınan bazı şeyleri helal kılmak üzere, size Rabbinizden bir ayetle geldim. Artık Allah'tan korkup bana itaat edin. Ali İmran 50. Gerçekten Allah, benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse O'na ibadet edin. Dosdoğru olan yol işte budur. Ali İmran 51. Nitekim İsa, onlar da inkarı sezince, dedi ki, Allah için bana yardım edecekler kimdir? Havariler, Allah'ın yardımcıları biziz, biz Allah'a inandık, bizim gerçekten Müslümanlar olduğumuza şahit ol dediler. Ali İmran 52. De ki, biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rablerinden verilenlere iman ettik. Onlardan hiçbiri arasında ayrılık gözetmeyiz. Ve biz ona teslim olmuşlarız. Ali İmran 84. Ey İsrailoğulları! Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Çünkü O, kendisine ortak koşana şüphesiz cenneti haram kılmıştır. Onun barınma yeri ateştir. Zulmedenlere yardımcı yoktur. Maide 72. İsa, açık belgelerle gelince, dedi ki, ben size bir hikmetle geldim ve hakkında ihtilafa düştüklerinizin bir kısmını size açıklamak için de. Öyleyse Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Zuhruf 63. Şüphesiz Allah, O, benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Şu halde O'na kulluk edin. Dosdoğru yol budur. Zuhruf 64. Hani Meryem oğlu İsa da, ey İsrailoğulları, gerçekten ben, sizin için Allah'tan gönderilmiş bir elçiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin de müjdeleyicisiyim demişti. Fakat o, onlara apaçık belgelerle gelince, bu, açıkça bir büyüdür dediler. Saf 6. Ey iman edenler, Allah'ın yardımcıları olun. Meryem oğlu İsa'nın havarilere, Allah'a yönelirken, benim yardımcılarım kimlerdir, demesi gibi. Havariler de demişlerdi ki, Allah'ın yardımcıları bizleriz. Böylece İsrailoğullarından bir topluluk iman etmiş, bir topluluk da inkar etmişti. Sonunda biz iman edenleri düşmanlarına karşı destekledik, onlar da üstün geldiler. Saf 14.